Kıymetli İl Genel Meclis Üyesi adaylarımız, kıymetli Belediye Meclis Üyesi adaylarımız, kıymetli teşkilat mensupları, kıymetli basın mensupları, hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Saygıdeğer Belen Yeni Mahalle sakinleri, abilerim, ablalarım, kardeşlerim. Bugün bizleri burada misafir ettiğiniz için sizlere şükranlarımı sunuyorum. Bizler, bizler Yeniden Refah Partisi olarak iki bin yirmi dört genel, yerel seçimlerinde çıktığımız yolda tüm Türkiye'de olduğu gibi Ereğli'mizde de inşallah belediyelerde başarılı olmak için çıktığımız bu yolda sizlerin desteklerini bekliyoruz. Adayımızla, projelerimizle ve teşkilatımızla bu mücadeleye hazır olduğumuz gibi bugün mahalle mitinglerimizin birincisini burada Belen Yeni Mahalle'de yapmaktan gurur duyuyoruz. Ben bu duygu ve düşüncelerimle sözlerimi sonlandırırken Ereğli'mizde ikinci Ereğli dönemini başlatacak olan, geleceğin başkan adayı olan, hepimizin umudu olan, gençlerin abisi olan saygıdeğer başkanımız Emre Karaarslan Bey'e mikrofonu veriyorum. Başkanım buyurun.
Selamünaleyküm. Değerli Belen Yeni Mahalle halkı, hepiniz hoş geldiniz. Sizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Bizlerin burada toplanma amacı iki bin yirmi dört yılında belediyemizi Milli Görüş Belediyeciliğine kazanmaktır. Biz Allah nasip ederse Belen Yeni Mahallesi'nden bir meclis üyesi talebimiz olmuştu. Ee, seçim sürecine başladığımızda mahallemizden bize desteklerini esirgemeyen mahalle muhtarımıza öncelikle teşekkür ediyoruz Servet Bey'e. Daha sonrasında mahallemizin yerel halkı vatandaşlarımız bizlere verdiği isimde Hakan Uluk olmasını e, öne attılar. Bizler Hakan Uluk'la bir yola çıktık. E, Hakan Bey e, mahallemizin değerli, e, sevilen yüzü olarak e, bizlere ilettiğinizi düşünüyoruz. E, Allah nasip ederse belediye yolunda da Hakan Uluk'la beraber aynı yolda yürüyeceğimizin sözünü buradan veriyoruz. Bizler daha önce yapmış olduğumuz aday tanıtım toplantımızda Ereğli'mizde yapılacak olan çeşitli projelerde e, slide sistemli görsel olarak tanıtımlarımızı gerçekleştirdik. Bugün burada gündüz toplandığımız için aynı slide sistemini gerçekleştiremiyoruz. Ama YouTube programlarını ve sosyal medyalarda paylaşımlarımızda elli iki projemizin tamamını siz değerli vatandaşlarımızla paylaşmamız e, bizlere gurur verdi. Allah nasip ederse Belen Mahallesi'nde de yapılacak olan projelerde öncelikli şahsım adına, yönetim ekibim adına ve değerli Hakan Uluk'a e, sınırsız, sayısız ve yapılabilecek işleri iletmenizi sizlerden temenni ve rica ediyorum.
Bizler Karadeniz Ereğli'nin il olması sloganıyla başlamadık. Ee, bizler Karadeniz Ereğli'nin il olması için eksik olan projelerimizi tamamlamak için sahada çalışıyoruz. Bizler ikinci Ereğli dönemini başlatmak için genç olarak sizin de mahallenizin genç ve yerlisi olan değerli Hakan abinizin arkasında olacağınızı, Hakan evladınızın arkasında olacağınızı temenni ediyoruz. Bizler Ereğli'mizde çarşıda katlı otopark projesi olarak e, projelerimizi tamamladık. Bunların görsellerini sizlerle paylaştık. Biz çarşı bölgemizde eksi üç artı sekiz kat toplamda yedi bin beş yüz yedi bin beş yüz altmış araçlı projeyi tamamlamış bulunmaktayız. Yapılacak olan yerimizi burada slide sistemiyle gösteremiyoruz ama e, çarşıda bildiğiniz üzere orman işletmenin olduğu yeri düşünüyoruz. Onun haricinde kavrulmuş fındık fabrikası gibi, reçel üretim tesisi gibi, şek meyve şekerleme dönüşüm fabrikası gibi, taş tuğla ve kilitli parke üretim fabrikası gibi, çikolata fabrikası gibi, fason üretim sadece bayanlardan oluşan tekstil fabrikası gibi toplamda on bir ayrı projemizi Karadeniz Ereğli'mizin Delakı ve Yazıcılar hattını mahalle yapmak üzere bu bölgelerde gerçekleştirebilmesi için zemin etüdü çalışmalarımızı tamamlamış bulunmaktayız. Bu bölgelerimizin tamamı mahalle statüsüne katılarak Ereğli'mizin yerlisi olan veya Karslımız olan, e, yıllar önce buralara göçmüş olan, Trabzonlu olan, Ardahanlı olan, Diyarbakırlı olan hiçbir dostumuzu, abimizi, ablamızı, büyüğümüzü, küçüğümüzü ayırt etmeden, hiçbirini ayırmadan aynı yolda milli görüş yolunda gidebileceğimizin bilincindeyiz. Bizler meclis üyesi listelerimizi hazırlarken belediyeye talip olma yoluna ilerlediğimizde aramıza katılan, Cumhuriyet Halk Partisi yönetiminden ayrılarak bizlere başvuruda bulunan, Adalet Kalkınma Partisi yönetiminde olup bizlere başvuruda bulunan, Büyük Birlik Partisi eski milletvekili adayımız Özcan Özdemir istifasını vererek aramıza katılmıştı. Biz de bunları tüm basın mensup, değerli basın mensuplarıyla paylaştık. Bunlar da sizlere, sizlerle beraber aramıza katılmış bulunmakta. Bizler mahallemizle ilgili en büyük sorunun belediyenin son sekiz yılda Belen Yeni Mahalle'ye hizmet vermediğini, verdiği noktalarda da zayıf olduğunu, asıl önemli olan vatandaşlarımızın ve halkımızın bu durumlardan memnun olmadığı taleplerini aldık. Bunları sizler ilettiniz. Bunları bizlere ileten değerli Hakan Uluk'tur. Biz bu projelerin tamamını tasarladık. Belediyemiz adına Belen Yeni Mahalle'de bu zamana kadar yapılmamış, yapılması talep edilmiş ne varsa, beni tanımayabilirsiniz. Ben Kepez Mahallesi yerli ailesinin torunuyum. Belki kapımızı çalmamışsınızdır ama mutlaka büyükleriniz çalmıştır. Ben Kepez Köyü'nde rahmetli Kırıkçı Mustafa'nın torunuyum. Bizim büyüklerimizde kapımızı çalmayan sayısı yoktur diye düşünüyoruz. Bizler de bu mahallenin evladıyız. Bir yıldır bu mahallede esnaflık yapıyoruz. Allah nasip ederse uzun yıllar daha mahallenizde ekmek yiyoruz. Ticaret yapmayı hedefliyoruz. Bizler öncelikle ilk miting alanımız, ilk yaptığımız projemiz Belen Yeni Mahalle'ydi. Biz istiyoruz ki ekmek mücadelesi verdiğimiz, ticaret yaptığımız mahallelerimizden olan Belen Yeni Mahalle'yi kalkındıralım.
Ee, bizler parti olarak düşünmeyin. Ee, biz daha önceki anket verilerine baktığımız zaman bir zihniyet var. Ee, bir parti peşinden e, oy atma durumu var mahallelerimizde. Bu mahallemizde de aynı şeyler yaşanıyor. Burada e, yeniden Refah Partisi, geleceğin iktidar partisi olarak görüyoruz. Bizler bu partiden e, gönül verdik. Vizyonunu ve misyonunu benimsedik. Ee, bizler aramıza kattığımız insanlarla aynı şekilde aynı yolda ilerlemeyi hedefledik. Burada sizlerden tek ricamız mahallenizin evladı olan Hakan Uluk ve Kepez Mahallesi'nin yerlisi olan Emre kardeşinize güvenmenizi istiyoruz. Buradaki eksikleri öncelikle mahallenizin evladı olan Hakan Uluk sonrasında bana iletildiği ve ekibime yönetildiği takdirde tüm eksikleri belediye başkanlığı olarak yapılacağının sözünü buradan bir kez daha veriyoruz. Bizler mahallemizin kalkınabilmesi için, katma değerinin artabilmesi için, öncelikli olarak Ereğli'mizin katma değerinin artabilmesi için bu izlediğimiz yolda, bu vizyonda ilerliyoruz. Sizlere de bizlere destek olabileceğini düşünüyoruz. Bizleri yalnız bırakmayıp buraya geldiğiniz için sizlere çok teşekkür ediyoruz. Bizler yaptığımız projelerde Belen Mahallesi'nin en büyük sorunlarından biri olan şehrimizin en güzel yerinde, Belen Mahallemizin en güzel yerinde bir mezarlık olmasından mahallemizin birçok vatandaşının rahatsız olduğu bizlere dile getirildi. Biz bu konuda elimizden geleni yapacağımızın sözünü veriyoruz. Belen Mahallesi'ne belediye başkanlığı dönemimizde Allah nasip ederse ilk olarak Millet Bahçesi kazandırmayı hedefliyoruz. Mahallemizde gençlerin, bayan ablalarımızın gidebilecek bir alanı yok. Belen mahallemizin meydanı olarak belirtilen alan tam olarak bu alandır. Ee, buradan başka bu mahallenin gidebilecek bir yeri yok. Otobüs saatlerinin düzenlenmesi talebi vardı. Biz bunu mevcut yönetime dilekçe olarak şu anda yazdık ama kimse e, seçim dönemi olduğu için kulak ardı etmiyor şu anda. Yani kulak ardı ediliyor bizim taleplerimiz. Şu an sorunlara ulaşmakta biz güçlük çekiyoruz. Bizim elimizden gelebilen sadece Bolu'da ve Ankara'daki yatırımcılarımızı Karadeniz Ereğli'mize kazandırabilmek oldu. Biz aday tanıtım toplantımızda Bolçi, Reyes, Godiva gibi markaların, diğer Korku gibi markaların birebir görüşmelerini, birebir isimlerini, birebir projelerin zemin altyapı etütlerini hepsini değerli basın mensubu Ereğli halkının geneliyle YouTube ve sosyal medya üzerinden paylaştık. Bugün startı verdik Allah nasip ederse. Bugün ilk startımız Belen Yeni Mahallesi'nde başladı. Önümüzdeki seçim döneminde tüm mahallemize gireceğiz. Biz e, mahallelerimizi iki kere dolaştık. Vatandaşlarımızın kapılarını ikişer kez çaldık. Allah nasip ederse önümüzdeki süreçte tekrar Belen Mahallesi'ne geleceğiz. Ve Belen Mahallesi'nde e, diğer geri kalan vatandaşların taleplerini dinleyebilmek adına da değerli Hakan Uluğ'u aramıza kazandırdığınız için sizlere çok teşekkür ediyorum ve şükranlarımı sunuyorum.
En önemlisi mahallemizin işsiz sayısını muhtarımızdan talep ettiğimizde mahallemizde çoğunlukla e, Belen Mahallesi'nde de işsizlerimizin olduğunu görüyoruz. Bizler Bizler yapmış olduğumuz projelerde, yaptığımız ön protokollerde tamamen Ereğli'mizde sekiz yıl ikamet etmiş vatandaşlarımızı kurulacak olan projelerde, yapılacak olan iş istihdamlarında Ereğli'den seçerek ön protokol anlaşmasını yaptık. Bunların sözünü buradan veriyoruz. Mahallemizde işsiz sayılarını, mahallemizde iş bulmakta güçlenen abilerimizi, kardeşlerimizi bizlere belirterek, değerli Hakan Ulağ, değerli mahalle muhtarımız Servet Bey'e belirterek bunları bize ulaştırırsanız biz çok memnun oluruz. Bizler Ereğli'mizde işsiz olmasın istiyoruz. Belediyemiz bu konuda ticari mi yönetecek, belediye mi yönetecek diye sorulduğunda bizler belediye olarak her evin bir babası varsa bizim babalarımız, bizler geçinerek, çalışarak evlerimize bakmak, çocuklarımızı okutmak, evimizin katma değerini arttırmak zorundaysak Ereğli'mizin de babası belediyedir anlayışıyla yola çıktık. Ereğli'mizin babası belediye kardeşlerine iş de bulacak, aş da bulacak, evlerine ekmeği de götürecek. Bizler Ereğli'mizde sokakta olan aç vatandaşlarımız için, ekmek bulmakta zorlanan, kimi kimsesi olmayan vatandaşlarımız için aşevi projemizi yayınladık. Bizler konaklama hizmetini sınırsız süreyle çeşitli konteynerlar veya tek katlı yapılarla bunların sözlerini verdik. Mahallemizde belirli olan hizmetleri mahallemize kazandırmak için son süratle çalışıyoruz. Mahallemize asfalt yapılamıyor diye üzülmeyin. Biz Ereğli'mizde yapacağımız kilitli taş parke uygulamamız, uygulamamızla biliyorsunuz ki mevcuttaki asfalt seviyeleri yükseltildi. Biz mevcut asfalt seviyelerini zemin seviyesine düşürerek yağışlı havalarda evlerimizin su basmasını engelleyeceğiz. Evlerimizdeki su basma mağduriyetlerini gidereceğiz. Toprağın üzerinde su toprağı çekiyor. Bizler sokaklarımızda bulunan çeşitli logarların tıkanması sonucunda evlerimizin su bastığını biliyoruz. Bizler ne yapacağız? Belediye gerekirse Belen Yeni Mahallemize tekrardan asfalt yapmayacağız. Mevcut olan asfaltı sökeceğiz. Altı taban dolgusunu yaparak üstüne kilitli parke uygulaması yapacağız. Üreteceğimiz parkeyi sizlerin Belen Mahallesi'nde iş sahibi olan kardeşlerimiz yapacak. Ereğli'miz üretecek, Belen Mahallesi kazanacak. Yol seviyesini indirerek dairelerimizin su basmasının önlerine geçmeyi hedefliyoruz. Mahallemizde az önce belirtmiş olduğum gibi milli parkları arttırarak sadece hamsi festivallerimizi sahil bölgesinde yapmayacağız. Bizler hamsi festivallerimizi otuz bir mahallemizin içinde bulan, bulunan Belen Yeni Mahallesi'nde kuracağımız milli parkımızda yapacağız. Vatandaşlarımız sahil bölgesinde belediyenin ayağına gelerek festival ve şenlik yapmayacak. Bizler Değerli meclis üyesi adayımız Hakan Bey, mevcut muhtarımız Servet Bey ile kol kola vererek bizler otuz bir mahallemizde Hamsi Festivali yaparak kuracağımız milli parklarda, mesire alanlarında festivallerimizi gerçekleştireceğiz. Bizler aynı burada olduğu gibi, bizlerin arasında bulunduğunuz gibi mahalle kültürü ve birliğini arttıracağız. Belediye çalışanlarımız, belediyemizin çeşitli kademelerinde görev alan ve sizlerin Allah nasip ederse ilk seçimde Belen Yeni Mahalle'den full bir sandık bekliyoruz. Bu çıkarabileceğimiz full sandık Allah nasip ederse değerli Hakan Uluğ Belediye Meclis Üyesi yapacaktır. Sizler öncelikle bizleri değerli Hakan Uluğ Belediye Meclis Üyesi'nde görmek istemez misiniz? Biz de aynı talepleri bizlere ilettiğiniz için aday adaylığı sürecini değerli Hakan Uluk ve değerli meclis üyelerimiz, il genel meclis üyelerimiz de aday adaylığı sürecini kapatarak sizlere buradan sözünü verdiğimiz gibi değerli Hakan Uluk da yanımızda. Biz aday adaylığı sürecini kapattık. Şu an resmi olarak değerli Hakan Uluk mahallenizin belediye meclis üyesi adayıdır.